Çok güzelmiş.
Afiyet olsun.
Evet.
Afiyet bak Ali o kadar beğendi ki ısıra ısıra yiyor dondurmasını. <laughs> Alya, Alya hepsini yedi, inanmıyorum. Dondurma canavarı seni. Alya kazanıyor Eslem. Baksana hepsini götürüyor. <laughs> Canavar Alya. <laughs> Alya bitiriyor. Ay Alya bu ağzının haline kızım. Pasaklı Alya. Dondurma yerken biz değil mi? Ay Alya ya o kadar iştahlıyorsun. Benim de canım istedi. Bana da versene. Ne olur ver ya. Ya versene ya bir kere. Bir kere tadına bakacağım. Ya versene. Eslem Ali bana vermiyor. Bana verecek misin? Versene. Versene. Ay bunlar bana vermiyorlar. Ha, bak Eslem Ali'ye verdi. <laughs> Bir de kaçırdı dondurma. Ver şimdi. Ay hiçbiri vermiyor. İnanamıyorum. Yaramaz dondurma canavarları size. Tam yemiyorum. Ben bak bak dondurmam büküldü. Bak düşerse ben göreceğim. Canavar şu ağzının gözünün haline bak. Ver bak. Ay bunlar benimle dalga geçiyor. Benimle dondurmalarını paylaşmıyorlar. Afacanlar. Tamam siz bitirin o zaman. Siz yiyin bakalım. Hey, Alya! Dondurması yere düştü. Ay bacağına mı düştü? Ne yapıyorsun? Yaramaz. Al onu. Eslem gördün mü Alya'yı? Kızım dondurman eriyor. Bacağının haline bak. Kızım mahvetmişsin. Ay inanmıyorum ya. Tamam çabuk yiyin dondurmanızı. Eslem dondurman eriyor. <laughs> Nasıl yiyor? Aa Alya dondurmasını bitirmiş. Alya kazandı. Dondurma yarışmasını Alya kazandı. Çak. Oley. Oh bitirdi. Eslem'inki. Oo Eslem damlıyor damlıyor. <laughs> Parmaklıyor ya. Evet arkadaşlar, dondurma yarışmamızı bitirdiğimize göre başka videolarda görüşmek üzere. Bye bye.